Antidemokratik yol ve yöntemlerin sıradanlaştırıldığı bu dönemde toplumun her kesiminde büyük mağduriyetler yaşanıyor. İşlerinden edilenler yaşama tutunmaya çalışıyor. İçinde büyük öfke biriktiriyor. Kimisi intihar ediyor, kimisi açlık grevine giriyor, kimisi ise çocuklarıyla birlikte çıktıkları umut, umut yolculuklarında can veriyor. Özellikle burada Hazreti Ali'nin uygulanan zulüm politikalarına örnek olması açısından şu sözü hepimizin kulağında küpe olmalıdır: Zulüm ayakların kaymasına, nimetin yok olmasına, milletlerin helak olmasına neden olur. Bugünkü zulmün de sadece siyasi iktidarı bağlamadığını, bugünkü zulüm politikalarının ve deyim yerindeyse faşizm politikalarının bütün seksen milyon insanı açlığa, yoksulluğa, zulme, akan kan cenderesine ve ölümlere, ölümlerle yüz yüze bıraktığı gerçekliğiyle karşı karşıyayız.